Orta Asya ülkeleriyle Çin arasında diplomatik ilişki kurulmasının 30. yılı. Yıl dönümü dolayısıyla Orta Asya-Çin Zirvesi yapıldı. Çevrim içi formatta gerçekleşen etkinlikte devlet başkanları ülkeler arası işbirliğini güçlendirme mesajı verdi.
Коллеги, дорогие друзья,
Orta Asya-Çin Zirvesi çevrim içi formatta Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Xi Jinping'in ev sahipliğinde gerçekleşti. Zirve, Çin'le Orta Asya ülkeleri arasında diplomatik ilişkilerin 30. yıl dönümü vesilesiyle düzenlendi. Zirveye Orta Asya'dan Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan ve Özbekistan devlet başkanları katıldı. Liderler, karşılıklı yarar sağlayan işbirliğinin geliştirilmesine yönelik adımlar üzerinde görüş alışverişinde bulundu. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şavkat Mirziyoyev, engelsiz ticaret için Çin-Orta Asya Ekonomik İşbirliği yeni stratejisinin hazırlanmasını teklif etti. Mirziyoyev ayrıca Çin-Kırgızistan-Özbekistan demiryolu inşaatının bu yıl başlatılmasını önerdi. Özbekistan lideri 2022 yılının Çin ve Orta Asya halklarının kültür ve sanat yılı ilan edilmesi teklifinde bulundu. Zirvede Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov ise Afganistan halkına insani yardım çağrısında bulundu. Japarov, Çin'in bölgesel güvenliği güçlendirmek adına büyük çaba sarf ettiğine dikkat çekti. Kazakistan Devlet Başkanı Kasım Jomart Tokayev de son 30 yılda Orta Asya ile Çin arasındaki ticaret hacminin 100 kat arttığını açıkladı. Aynı zamanda ülkesinin Çin'den transit geçişi genişletmek için ulaşıma 20 milyar dolarlık yatırım yapacağını belirtti. Tokayev, Kazakistan'ın Çin'e organik tarım ürünleri dahil 135 pozisyonda ürün ihracatı gerçekleştirmeye hazır olduğunu kaydetti. Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov da Çin'in Orta Asya'da ticari işbirliğinin sağlanması için önemli adımlar attığını bildirdi. Berdimuhamedov, Türkmenistan-Çin stratejik doğalgaz boru hattının gerçek bir işbirliği ilişkisinin açık bir örneği olduğunu vurguladı. Toplantının sonunda kabul edilen bildiride taraflar, Orta Asya devletleri ile Çin arasında yeni bir ilişkiler döneminin başladığını ilan etti.
Борьбе решения Слова затронули сердце.